Arkadaşlar iyi akşamlar. Biliyorsunuz depremin beşinci altıncı günündeyiz neredeyse. Aslında depremle ilgili konuşmuştuk. Zaten depremle ilgili konuşurken böyle hassas bir konuyu, böyle derinden üzücü bir konuyu konuşurken birçok insan oraya buraya çekebiliyor. Neyse. Şimdi dostlarım biliyorsunuz ki Binance e, yardım başlı kampanyası başlatmıştı. Bu yardımlardan farklı tabii her borsa ya da her kuruluş, firma farklı farklı yardım kampanyalarına imza attı. Binance de dedi ki ben dedi deprem bölgesinde olan insanlara yüz dolar vereceğim dedi. E şimdi Twitter'da bazı arkadaşlardan şey geliyorsa ben deprem bölgesindeyim diyor ama bana gelmedi diyor. Bazısı diyor bana geldi diyor. Bununla ilgili bir şeyi açıklığa kavuşturacağım arkadaşlar. Binance'de üçüncü seviye doğrulama yapan arkadaşlara yüz dolar gidiyor arkadaşlar. Yani daha doğrusu şöyle, Binance'de adres teyiti ve kimlik doğrulaması yapan dostlarımıza Binance tarafından yüz dolar evet gönderiliyor. Şöyle de bir durum var. Peki ben deprem bölgesindeyim, Binance'e yeni üye olacağım. Bana gelir mi? Arkadaşlar Binance'in dediğine göre böyle bir durumda Binance'in dediğine göre göndermiyor. Yani daha önceden Binance'e deprem bölgesinden üyelik açmış olman gerekiyormuş. Ve Binance'de yine <clears throat> benim üyeliğim vardı. Ben deprem bölgesindeyim. Fakat benim doğrulamam yoktu ya da adres teyitim yoktu. Böyle bir durumla diğer sorulara cevap verebildim ama bu karışık arkadaşlar. Bunu tam teyit edemedim. Fakat genel şeyde söylemde yüz doların yatmadığı yönünde. Eğer yani bu kişi Binance'e daha önceden üye ise, deprem bölgesindeyse fakat adresini ve kimliğini teyit etmediyse bu kişilere de yatmıyor. Büyük ihtimalle böyle arkadaşlar. Bu tartışılır. Evet tartışılır. Bence yani Binance'in kendi I P ya da e, ne diyelim ona kodlamasıyla oralarda yaşayan insanları görebilmesi aslında önemliydi. Yani onu görüp de direkt yardım yapabilirdi. Tabii bu tartışılır arkadaşlar ama sizi bilgilendirmek için diyeceğim şu ki daha önceden deprem bölgesindeyseniz ve daha önceden kimlik doğrulamanız yapılmışsa, üçüncü seviye doğrulamanız yapılmışsa bu kişilere, deprem bölgesinde olan kişilere yüz dolar gönderiliyor. Ben deprem bölgesinde değilim, bana da gelir mi? Arkadaşlar böyle bir soru saçma zaten. Bu depremzedelerin bu paradan ve yardımdan yararlanması gerekiyor. Böyle bir şeyi de yapmak saçma. Böyle bir şeyin olması da imkansız, onu da söyleyeyim. V P N'le girmek isteyenler varmış. İşte V P N'le ben kendim burada göstereceğim de vesaire de bana yatacak. Hayır arkadaşlar, imkansız. Bunu da yapamazsınız ve yapmayın. Yapacak olsanız bile yapmayın arkadaşlar. Bu sadece depremzedeler için yardıma ihtiyacı olan insanlar için gerekli dostlarım. Yeni bir video ile daha görüşürüz arkadaşlar.